Gelin kayınvalide ilişkilerinde zorlananlardansanız bu konu tam da size göre. Bu videoda kayınvalideler ile iyi geçinmenin altın kurallarını sizlerle paylaşacağım. Her şeyden önce sakin kalın. Anlayış ve sabır en güçlü silahınızdır. Empati kurarak onun bakış açısını anlamaya çalışın. Belki de sizinle ilgili endişeleri var ve sadece korumak istiyor. Net sınırlar belirleyin. Saygı çerçevesinde sizin de bir birey olduğunuzu ona hatırlatın. Evlilik hayatınız onun kontrolünde olmamalı. Açık, dürüst ve saygılı iletişim her zaman önemlidir. Duygularınızı ifade edin ancak saldırgan olmaktan kesinlikle kaçının. Ortak ilgi alanlarınızı keşfedin. Bu aranızdaki bağı güçlendirecektir. Sonuç olarak her ilişki zorluklarla dolu olabilir. Ancak doğru yaklaşım ile sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Unutmayın, değişim sizin kontrolünüzde. Bu konudaki görüşleriniz için yorumlarda buluşalım.